Yeni bir bölümle tekrardan birlikteyiz. Bu hafta fotoğraf üzerine konuşacağız. Fotoğraf üzerine konuşurken bir sanatçıyı ele alacağız. Bugün Josef Koudelka'nın 1963 senesinde çekmiş olduğu Çingeneler 3 Adamlar fotoğrafına bakacağız. Bu fotoğraf neden önemli? Biz bu fotoğrafa bakarak fotoğraflarımızı nasıl iyileştirebiliriz tarafını görmeye çalışacağız. Sürekli konuştuğumuz bir şey var. Fotoğraflarımızda bir duygu, bir konu, bir hikaye ve bu hikayeyi anlatmak için de kompozisyonlara ihtiyacımız var. O zaman fotoğrafımız gelsin ve fotoğrafımız üzerinden konuşmaya devam edelim. Bu fotoğrafa baktığımızda 3 adam fotoğrafa direkt olarak bakmakta. Kompozisyon olarak incelediğimizde kapının arkasında duruyoruz. Kapının arkasında durmak aslında bize bir çerçeve daha, bir kadraj daha yaratıyor. Yani bu ne sağlıyor bize? Fotoğraflarımızda derinlik. Daha fazla odaklanmamızı sağlıyor. Bununla ilgili bu çerçeve içinde çerçeveyle alakalı size benim çekmiş olduğum bir fotoğrafı göstermek isterim. Önümde duran bir kapı ve bir kişi var. Onun da önünde bir manzara bulunuyor. Ben kapının arkasında durdum. Tamamen karanlıktaydı. Aynı Joseph'in çekmiş olduğu bir fotoğraf gibi. Kapının iç tarafı tamamen karanlık ve dışarıya doğru, yani manzaraya doğru açılan taraf tamamen aydınlıkta kalıyor. Ben de o fotoğrafı siyah beyaz kullandım. Çünkü duygusu daha iyi geçiyordu. Zeminin grafiksel yapıları da siyah beyazda bana daha iyi duygu yansıttığı için ben böyle kullanmayı tercih ettim. Buradaki duygu yoğunluğu o önümde duran kişinin tamamen manzarayı izlemesi ve biz izleyici olarak da algımızın tamamen siyahlar içinde çıkan o silüetten diğer kadraja doğru yoğunlaşmamızla fotoğrafı daha iyi algılamamıza sebep oluyor. Joseph'e tekrardan geri dönelim mi? Bu sefer başka bir kompozisyon bizi karşılıyor. Bu kompozisyonda biz bir fotoğrafa baktığımızda fotoğrafın grafiksel yapısını da algılamamız gerekli. Yani nedir bu grafiksel yapı? Fotoğraf dikine mi, enine mi devam ediyor? Üç adamlarda fotoğraf tamamen dikine devam ediyor. Bakın kapının dikey gelişi, sandalyenin ayakları, adamların ayakları, pencere, duvar. Yani biz fotoğraflarımızı oluştururken tam kadrajı yapacağımız sırada o çizgileri takip ederek, yani dikeyde ve yataydaki çizgileri takip ederek belki kadrajımızı daha fazla daraltmamız gerekecek. Belki biraz daha genişletmemiz gerekecek. Bu da tabii ki de tercih. Diğer bir olguya geçelim. O da bir önceki bölümü eğer izlemediysen onu izleyebilirsin. Üçgenler. Üçgenler fotoğrafımıza momentum, enerji ve dinamik bir yapı sağlar. Bu fotoğrafta gözümüzle görmesek de üçgen bir kompozisyon bulunuyor. 3 tane adamın kafasından çizgi çektiğimiz zaman üçgen kompozisyon ortaya çıkmış oluyor. Bu da fotoğrafımıza farklı bir dinamik yapı Kazandırıyor. Josef'in çekmiş olduğu bu fotoğraf belki de sadece deklanşöre bastı diye düşünüyor olabiliriz ama bir sürü kompozisyon bilgisini de içinde barınıyor. O yüzden bizler de böyle bir fotoğraf örneğini gördüğümüz için kendimizi çok şanslı hissetmeliyiz. Bunun gibi fotoğraf örnekleri ve başka sanatçılarla tekrardan birlikte olacağız. Sizler de bu kompozisyonları fotoğraf çekimlerinizde deneyimleyebilirsiniz. Fotoğraf, sinema ve sanat dolu başka bölümlerde görüşmek üzere.